Arkadaşlar selamlar, yeni bir farming videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün inşallah arkadaşlar şey yapacağız. Birkaç işlerimiz var, yolları tamamlayacağız. Bir sıkıntı çıkmazsa. Bu ne diye soracak olursanız hemen söyleyeyim. Bu ot biçme <laughs> makinesi diyormuşum şimdi birden. Arkadaşlar bu şeyi e, ot biçme makinesini satın aldım. Sebebi ise e, artık Deus'umuz var. Büyük ekipmanlara geçmemiz lazım. Kaç bin lira verdim? iki yüz elli üç yüz elli bin lira falan verdim. Diğerini de yüz bin liraya sattım. Bir de param niye bu kadar yüksek diyor diye soracak olursanız hemen göstereceğim, bir dakika. Az önce biraz gördünüz galiba ama. Şöyle şunu da bir koyarsak. Heh, tamam. Hemen göstermeye gidiyorum. Hocam bunu da yeni aldık bu arada. Tekrardan aldık. Şurayı full temizledim, görüyorsunuz ki. Burayı az bir şey daha ilerlettim, temizledim. Bakın az bir şey daha gidiyor burası. Her neyse işte o yüzden de şey oldu. E, param arttı hocam. Şöyle gelelim. Şimdi öncelikle şey yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Şu balyayı da yaptım bu arada. O tarlayı bozacağım. O yüzden biçtim son bir kez. Çünkü buradaki yonca tarlası fazla kalması lazım. En azından öyle düşünüyorum. Ee, buraya üç dört defa daha getirdim ben. Neydi bunun ismi işte artık her neyse bundan. Ama ondan önce şunu durduralım, bir hidromeye geçelim. Bir bakalım neler yapabileceğiz. Ee, burada. Hocam şu anda görüntü biraz karanlık mı acaba? Neyse iyidir herhalde ya. Şöyle gel bakayım hocam. Lambaları da yakalım şöyle. Tamam. Gel geri. Gelleri. İlerleyen zamanlarda daha çok da alırız yani, bundan sıkıntı yok. Şöyle yapsam. Şöyle ileri doğru giderken boşaltsam şöyle. Aslında olur ha. Bak iyi boşalttı. Gel geri. Az, ya bir şey denesek mi acaba arkadaşlar? Ee, neydi onun ismi? İsmini unuttum. Şunu bir boşaltsın da. Heh. Gel geri bakayım, bir onu deneyeceğim. Dur aldıktan sonra ha grader grader. Onu bir deneyelim bakalım yolu nasıl yapacak. Ona göre bir şeyler hallederiz. Neydir bu? Buydur, buydur. Tamam. Standart diyor, Vincent diyor. Ne demek bilmiyorum. Şöyle kiralayalım. elli altı bin lira da buna gitti. Güzel para gidiyor ama olsun, hadi bakalım. Şöyle gel bakayım hocam. Şimdi şunu az bir şey şöyle yapsak. Az bir şey de indirsek şöyle. Nasıl olur? Aha. Vallahi ilerletti. Biraz da olsun ilerletti hocam. Güzel, tamam. Hoştur. Bak şurasının kenarı taşırdı ama ya. Bak bu kötü oldu biraz. Şöyle indirsek. Bir aşığın kaderi var. Hop. Oha bayağı güzel ilerletiyor lan, bir dakika. Hocam bir dakika. Bir dakika, sakin, relax. Ee, şöyle yapsak nasıl olur peki? Az daha gel. Şunu da az bir şey çevir önünü. Şu alttaki şeyi pardon. Ya şu görüntüyü bir dakika şöyle bir düzeltebilir miyiz? Heh. Oha bir değişik oldum lan. Oha ne oldu? Bir kör oldum, bir şeyler oldu. Şöyle heh, çevirdik. Güzel. İndirelim bakalım.
Şöyle az daha indir. Şöyle gidelim bakalım. Şöyle dağıt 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 dağıt. Dağıt dağıt dağıt. Ha, şöyle vallahi oldu. Bak şurada az bir şey kaldı, o hallolur. Şöyle gidelim bakalım. Tamam. Kaldır kardeşim. Bence yol güzel oluyor bu arada. Full bundan yaptığımızı düşünürsek bence okeydir yani. Şöyle gel bakayım. Az bir şey daha ilerletmem lazım bunu. Şu az bir şey yavaşlatayım. <laughs> Yoksa çok hızlı gidiyoruz. Şöyle gel bakayım. Aynen böyle. Şu sağ tarafı da aldırırsak. Ee, nereye gitti lan? <laughs> Altımızda şey vardı. Taş vardı. Ana yok oldular herhalde. Neyse olur öyle şeyler. Aa bak. Böyle kötü durdu bak şimdi. Full indirmemek lazım hocam. Şöyle yukarı doğru çıkarken az bir şey indiriyorum. Heh şöyle az daha indirelim. Az daha indirelim. Zaten max bu kadar iniyormuş, pardon özür dilerim. Az daha indiremedik. Gaz yağı alamadım. Şöyle gel bakayım. Bas kardeşim, bas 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 bas. Bas bas, çok güzel gidiyoruz. Var ya. Galiba ben yol yapma üzerine bir profesyonellik falan ee, şey yapıyorum. Tez yazıyorum arkadaşlar. Yol yazma tezi. Siz bilmezsiniz. Siz, siz, siz nereden bileceğiniz ya? Bu arada çok güzel gidiyoruz harbi şaka maka. Yolun neredeyse hepsini bitirdik mi? Aa bak işte bak burada birazcık bıraktı. Bu kötü oldu. Neyse hallolur o. Ee, zaten kepçeyle şu kenardaki yerlerini alacağım. Orada da hallederiz onu. Tamam şimdi hocam. Şunu da az bir şey indirelim bakalım. Heh. Gel bakayım. Ortam eşit bir şekilde neredeyse dökmüşüz ha. Sanki bilerek isteyerek yapmışız gibi. Şöyle yapsam nasıl olur? Şurayı şöyle ittirsem. üç kilometre hızla gidiyoruz. Burada hala ağaçlarımız var. Çaktırmayın orayı. Tamam. Çok güzeliz. Burada harbi çok güzeliz. Şaka maka. Çok güzel ilerliyoruz diyecektik. Bak şurada bıraktık biraz. Olmadı o. Neyse gel bakayım kardeşim. Yol çalışmasına devam hocam. Şimdi ne yapıyoruz? Ee, bir tane hidromek. Bir dakika. Hidromeği getir buraya. Heh, çalıştır kardeşim. Tamam. Şu kenardaki yerleri alacağım ama ben bir fotoğraf çekmem lazım. Biliyorsunuz ki fotoğraflar önemli. Kapak harbi çok önemli bir olay arkadaşlar. Şöyle gelelim bakalım. Bir gidelim. Bu arada önceki bölümde şu çatalla bakın bir daha göstereyim bir daha. Ana dur. Heh, tamam yenilendi. Lan oğlum G'ye basacağım. N'ye bas şey H'ye basıyorum. Şu çatal var ya. Biri bazıları şey yazabilir. Şimdi bak emin değilim. Belki yazabilirler. Ee, palet şunu tutsaydım mesela hani paletle olur bunları tutsaydım falan diye, diyen olabilir. Denedim olmadı arkadaşlar, haberiniz olsun. Şöyle gelelim bakalım. Şuna bir fotoğraf çekeyim ben. Bir tane silindir kiralayacağım. Şuradan hemen kiralayalım. Neredeydi o? Burada mıydı? Burada mıydı? Neredeydi o? Aha buradaydı. Şöyle şunu da kiralayalım arkadaşlar. Tamam, çok güzel. Şöyle gelelim. Ee, öncelikle boşları bir durduralım. Şunu durdur hocam. Tamam. Ee, bu burada kalsın. Buna şey yapmaya gerek yok. Şunu da bir indirirsek. Heh, indir indir indir.
Şunu da şöyle indirelim. İndir kardeşim, indir. Hop tamam. Kepçeyi de şöyle yapalım. Gel kardeşim geri. Sıfıra sıfır gideceğim şimdi şu kenardan. Ona göre alacağız bir şeyler. Bak mesela şu ot, otlar bile fazlalık aslında ama işte. Neyse çözeceğim ben. Olmadı artık peyzajda da halledebiliriz. O konuda sıkıntı yok hocam. Gel geri. Gel geri gel gel gel. Hop dur kardeşim şöyle yapalım. Hemen şöyle bir gidelim. Bakayım kaç oldu? üç bin. Hop tamam. Mesela bu doldu. Hemen şöyle geliyoruz. Şuradaki az bir şey boşluğa az bir şey döküyoruz. Hop tamam. Gel geri. Neyse dökmeyelim oraya. Orada zaten varmış bayağı. Bas kardeşim bas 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 bas. Bak şurada var mesela biraz. İleride var. Şuraya boşaltacağım burayı. Bunu böyle buraya boşalttım zaten şey yapacağız arkadaşlar. Bir daha silindirle mi artık geçeriz bilmiyorum ama bir şeyle geçeceğimiz lazım buralardan. Çünkü hala kalınlıklar var falan işte bir şeyler var. İndir kardeşim. İndir. Şöyle gel. Tamam. Dur. Gel geri. İndir. Tamam. Tamam. Çok güzel. Şöyle şunu da alalım arkadaşlar. Otlardaki e, taşları da almamız gerekiyor ki güzel dursun arkadaşlar. Yoksa kötü durur. Ben beğenmezsem olmaz. Bu iş olmaz. Lan oğlum öyle olmaz. Yapılmaz. Bunu da boşalt boşalt boşalt. Buraya boşaltacağım full. Tamam. Çok güzel. Bir tur daha silindirle mi gitsek acaba şuraları ya? Ya da bilemedim ki ya. Neyle gitsek? Bak burası bayağı bir fazla kalmış mesela bak. Allah Allah. Ben bir daha geleceğim buradan ya. Şu şurada dursun. Gel geri. Şey. Neydi bunun ismi? Aa bak Grader'ın ismini unutup duruyorum. Heh. Hatırladım. Tamam okey. Sıkıntı yok. Gel geri. Ana ben çay almıştım. Chat, ben çay almıştım. Çayımı unuttum. Tamam soğumamış. Sıkıntı yok. Çay karıştırma sesi gelsin mi arkadaşlar size? Biraz canınız çeksin. Ananı avradı ses çıkartacağım diye bütün yere döktüm ya. Of. Ne bahtsız adamım ya. Tamam sıkıntı yok. Alışkın benim şeyim. Neydi bunun ismi? Ben niye isim hatırlamama şeyi edindim az önce? Allah Allah. Neyse karıştıralım bakalım. Orada şekerli içmeyen de ne bileyim. Gel geri. Öndeki şey de çalışmıyor. Bu nasıl iş ya? Tamam. Dur. Bunu bir döndürelim hocam. Döndürelim. Döndür. Tamam. Ne oluyor dışarıda? Tank mı çalışıyor? Ne yapıyorsunuz ya? Tövbe estağfurullah. Şöyle bir yapalım mı? Dur şimdi. Fazla ileri. Tamamdır. Böyle iyi midir hocam? İyidir. Let's go bas. üç kilometre hızla böyle böyle gideceğim. Kenarlara taşarsa onları da artık taşır mıyız? Ne yaparız bilmiyorum hocam. Büyük ihtimalle taşırız aynen öyle. Alırım bir kamyon daha. Bak şurada niye bıraktı mesela onu anlamıyorum. Niye bıraktı orada?
Gel geri. Burada niye bıraktın hocam? Bana bir açıklar mısın? Allah Allah. Hem bırakıyor hem geri geldiğimde bir şey yapıyor ya. Ne garip bir elemansın sen. Hadi bakayım, hadi bakayım. Al burayı, al burayı, al burayı. Oluyor harbi oluyor. Tamam, güzel. Güzel, bak bak sıfıra sıfır gidiyoruz bak. Biz galiba bu işi biliyoruz ya. Ne diyorsunuz arkadaşlar, biliyor muyuz? Bak şuraya birazcık taş doldursaydık iyi olurdu bak. Neyse gidelim bakalım. Az daha indirdim şu anda. İndirmese miydim acaba? Yo, iyi ki de indirmişim hocam. Şöyle gel bakayım. Bas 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 gaza, bas gaza. üçe attım. Bir tık, bir tık daha hızlandırdım arkadaşlar. Yo. Bu da yavaşlayalım çünkü burası biraz kalınmış harbiden. Baksana nasıl atıyor ileri doğru, bak bak. Şuna bak. Ya biz galiba bilmiyorum ya. Biz K G M'de çalışmamız gerekmiyor arkadaşlar. Biz de direkt K G M'ye alsınlar. Direkt ben K G M olayım. Öyle bir olaydayız şu anda. Yani o kadar profesyonelim. Yavaş, siz sakin olun. Bir yudum da çayımdan içtim. Oh mis, sizin de canınız çeksin. Oh oh. Şöyle gel bakayım. Evet. üçe attım kardeşim tekrardan. Az daha indir, az daha kaldır. Abi bilmiyorum ya. Galiba harbiden biz bu işi yapıyor gibiyiz. Baksana arkamız full düz oldu. Çok güzel, çok güzel. Şuraları da al. Şuraları da al. Ya. Burada niye kaldı yine ya? Tamam, etrafına doğru yaydı en azından, öyle düşünelim. Öyle düşünürsek sıkıntı yok hocam. Bas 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 bas. Bas bas bas. Şöyle bas kardeşim, bas kardeşim. Kenarları zaten tekrardan alacağız. Roma tekrardan boşaltacağız arkadaşlar. Hatta güzel bir Roma e, şey kiralasak mı ya? Çünkü bu çok hızlı döküyor. En azından biz dökeriz. Silindirle üzerinden geçeriz. Öyle düşünürsek aslında mantıklı bak. Tamam, çok güzel. Çok güzel, çok güzel yaptık. Tamam. Sakin. Bir dakika, şuraya bir daha bakabilir miyim ben? Çok güzel mi yaptık? Bak burası biraz yoğun olmuş bak. Allah Allah. Sindirle geçsek ne olur oralardan? Neyse ben bir daha bununla geçeyim bakayım ne olacak. Gel geri, bir tur daha geçelim hocam. Bir tur daha geçelim. Gel geri, gel geri, gel gel gel. Allah Allah, ben üçe basınca niye yavaşlıyor da şey yapınca, gaza basınca hızlanıyor? Ha, okey okey tamam. Şöyle yapalım bakalım. Haydi bakayım, az daha ittirelim buraları. Az daha ittirelim. Bak harbiden de fazlalık varmış burada. Abi biz galiba bu <laughs> ya kendimi övmeyi sevmem ama biz bu işi biliyoruz arkadaşlar. Siz rahat olun. Şöyle gel bakayım. Bas kardeşim, bas kardeşim gaza, bas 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 bas. Bugün bu yol bitecek. Bak bu tarafı da aldı. Bak şimdi az daha ileri götürecek bu yolu. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yani işte Biz galiba bu işi biliyoruz. <laughs> Ya tamam be ana. Tamam biliyorsun, anladık be ana. Tamam. Şimdi silindirimiz neredeymiş? Biraz da silindirle uğraşalım. Hatta şurayı şöyle indirelim mi? Şöyle az bir şey. Basalım hatta gaza. Az bir şey indirelim. En azından maksat indirmek arkadaşlar. Şöyle gel bakayım. Allah, bu da bayağı indirdik. Neyse şurada durduralım. Neredeymiş silindirim? Buna B'ye basmaya gerek var mıydı acaba? Ama biraz daha yavaş gitmemiz gerekiyor bence. Aynen. Şöyle gidelim bakalım. Oh mis mis mis. Yolumuz da var. Kardeşim artık yolumuz var bizim, görüyor musunuz? Mükemmeliz biz. Mükemmel. Tamam. Hop bas kardeşim, bas kardeşim. Şöyle gidelim. Az bir şey sağa dönelim. Az bir şey sol dönelim. Kaç ton lan bu? on altı ton mu? Ulan silajı bununla çiğneseydik keşke. on altı ton ne? Maşallah maşallah bu arada harbiden de maşallah yani. E bu hiçbir şey yapmıyor. Bak şuraya bir bari, bari çiğneseydi, bu nasıl iş ya? Neyse gel bakayım geri. Çözeceğim ben senin işini. Rahat ol. Rahat ol. Çözeceğim ben senin işini. Şöyle dönelim bakalım. üç ile gideyim. üç ile gitmeyi deniyorum şu anda. Bakayım şuradaki ortadaki yeri düzleyecek mi? Ha, düzlemen lazım ama sen niye varsın? Bak buraya bizim acil bir olay yapmamız lazım. Çünkü burası çok kötü olmuş. Ben bir tur daha gideceğim ya şeyle. Y B O yaptım, bakayım ne olacak. Yapmayayım yapmayayım şimdi sıkıntı çıkar. Lan dur, <laughs> yanlışlıkla motoru durdurdum. Gidenler şeyde motoru durdurdum. Nasıl ama? Şöyle bas kardeşim. Bas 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 bas. Dur dur kardeşim kenarda. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Hidromek'le e, şu Deus'a bir tane romuk kiralamak istiyorum. Kocamanlarından bir tane. Ondan sonra bakacağım bir hal çaresine. Onunla birlikte de yani şey e, evet evet. Aha, aynen ondan. Aha. Aha, evet evet ondan. Delirmeye başladım galiba. Tam emin değilim ama. Delirmeye başladım hocam. Şimdi güzel romuklardan böyle hızlı dökülmeyenlerden. Lan bu ne? Bunu Ragnar abiler yeni yaptı herhalde. Bu balya şey yapmak için değil mi? Balya topladı. Evet evet. Ya bu adamlar bu işi biliyor ya. Semih bu işi biliyor arkadaşlar. Pilot da biliyor. Ee, Bayrağı abi de bilsin hadi. Bayrağı abi de biliyor. Hocam şöyle bir şey alsak nasıl olur? Kiralasak daha doğrusu. yirmi sekiz bin liraya böyle bir şey kiraladım. Oyun orijinal romuklarından bir tane. Gel bakayım Deus'cum. Deus'a çok da rahat böyle uçuracak bir romuk yani. Çok rahat çekebileceği bir romuk Deus'un. Yani çekemezse Deus bot kardeşim, hadi bakalım. Gel yere. Abim <laughs> ağırlık marlık ne varsa atıyoruz. Bu nasıl iş ya? Şu balyaları bir toplayaydık da ayak altından çıkarlardı keşke, çıksalardı keşke ya. Aslında bizim bir tane traktörümüz yok ki bak. Orada şeyle balya yaptım. Bu neydi bunun ismi? İsmini unuttum. Massey Ferguson'la. Massey Ferguson. Evet, ben buradan döneceğim kadar dönemedik kardeşim. Gel geri. Gel geri. Takviyede gidiyor ya, delirirsin ya.
Tamam, seni böyle bırakacağım. Ben ne alacaktım? Balya yükleme romu alacaktım. O neredeydi? Aha şurada. Gel geri kardeşim. R B. R buçuk. Eksi buçuk. Nasıl oluyor? Nasıl okunuyor bilmiyorum ama R B'deyiz şu anda. Gel geri. Bas kardeşim ileri. Şu balyaları bir toplayalım hemen hızlıca. En azından ayak altındakileri. Topla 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 topla. Aha yolan iki buçuğa attım. Şuradaki balyaları da alırsak hemen şöyle şuradan geçeyim ben. Şuradan şöyle geç. Tamam. Hidromek arkanda balya kalmış, helal et. Şöyle gel bakayım. En azından şu taraftakileri toplasak iyidir hocam. Çünkü hani ayak altında dolaşmasınlar. Anlatabiliyor muyum? Ee, bu inşaat şeyi yol yani bölümü şey yol neyse boş verin arkadaşlar. İki parttan oluşuyor diyecektim ama konuşamadım. Tamam, bu kadar yeter. Fazla toplamayalım. Neredesin kardeşim Hidromek? Kenarlarını köşelerini alalım da seni güzel bir yanaştırmak istiyorum ben Deus'cum. Şöyle gel bakayım. Şöyle yanaşsan aslında okeysin değil mi? Aynen, sen şöyle yanaş, böyle okeysin. Ben gerisini hallederim. Hidromek'im var altında ya. <laughs> Sen rahat ol ya. Bir dakika şöyle gel bakayım. Tamam. Şuradan da şöyle dönersek. Hop tamam. Güzel. Boşalt kardeşim. Bu arada bu çimenleri benim yok etmem lazım. Neyse şu şeyleri alalım da ondan sonra yok ederim. Çimenler burada çok kötü duruyor çünkü. Acayip kötü duruyor. Tamam şöyle indirdim bakalım. Şöyle alıyor mu? Şöyle alıyor hocam. Let's go. Niye mesela bunu alıyorsun da bunu almıyorsun? Ben merak ediyorum, ara sıra sormak isterim sana bunu. Niye buraya alıyorsun da oraya almıyorsun? Şöyle gel bakayım. Allah Allah Allah. Ya oğlum ya nasıl yapıyorsun bu işi ya? Kaldır kardeşim. Çok aldık biraz ama. Helal etsin artık, o kadar da olur. Şöyle gel bakayım. Dur lan, sola dön. Boşalt kardeşim. Tamam. Buna yavaş yavaş yollara dökebiliriz işte bak. Bu iyi oldu bizim için. Gel geri. Gel ileri. Şöyle yapalım bakalım. İndir kardeşim. Şöyle böyle okey midir? Heh, böyle okeydir. Let's go. Bas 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 bas. Bas kardeşim, bas bas bas. Tamam. Deus'u geri getirmem <laughs> lazımdı ve yanlışlıkla onu geçtim. Gel geri hocam. dokuz bin litre olmuş bile ya. iki, iki kepçe dokuz bin litre atıyor. Bu nasıl iş ya? İşte iç kameradan geri geri geleceğim hocam. Yani biliyorsunuz profesyonellik var bende. Şöyle gel bakayım. Hop. Şöyle az daha gideceğim çünkü tek şeyde olmaz. Gel buraya. Bas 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 bas. Diğer tarafı da var buranın. Abi bak. Ne sıkıntılar ya. Bir, bir ufacık yol yapacağız da nelerle uğraşıyoruz. Şuna bakar mısınız ya? Allah Allah. Gel geri. Gel geri hocam. Gel geri. Gel ileri. Abi biz fazla... Yo aslında çim burada. Bundan almam gerekiyor.
Şimdi buradaysa benim buradan almam gerekiyor hocam. Şöyle gel bakayım. Bas kardeşim. Boşalt. Boşalt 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 boşalt. Hop tamam gel yere. Yol biraz küçük mü oldu sanki? Neyse ya ben çözeceğim onu bir dakika arkadaşlar. Şurayı da alalım da. Az daha geri gel. Heh, tamam. Şöyle al bakayım şu tarafı da. Şöyle en azından az bir şey çık gidelim şuralardan. Tamam. Gel geri hocam. Gel ileri. Şunu da bir boşalt. Allah kaldırmamışız lan. Kepçe gitti. Boşalt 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 boşalt. Tamam. Şimdi bir peyzaja girebilir miyiz hocam? Şöyle yapacağız. Birazcık e, dikkat isteyecek ama. Şöyle şuraları bir boyayalım. Boya boya boya. Bütün çimenleri ve şu kenarı az bir şey daha kenara boyayacağım. Şöyle okeydir hocam değil mi? Aha. Çok güzel. Şöyle şuraları boya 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 boya. Full boya kardeşim, full boya. Çimim kalmasın abi. Nefret ettim çimden. Şöyle Allah biraz da şeyden taştık ama olsun. Gel bakayım şuraları da boya. Abi ne beter yapmışız biz buraları. Keşke en başta böyle yapsaymışım ya. Şuraları da boya hocam. Gitsin gitsin bir şey olmaz gitsin. Boya kardeşim şuraları da. Boya boya boya. Kenarlarını aslında en başta boyamamız gerekiyordu. Ama işte maalesef ki kötü şeyler oldu, yaşandı. Şöyle gel bakayım, tamam. Bu kenar okey. Bu kenarı düzelttik gibi biraz. Diğer kenarı da yapacağım da. Heh, böyle iyidir hocam. Tamam. Şöyle gidelim bakalım biraz daha. Kenarlara doğru. Zaten sonradan tekrar çim eklerim ben buraya da. Abi yol yapmak bu kadar uzun sürdüyse biz yandık, nane yedik ya. Bu nasıl iş ya? Şöyle gel bakayım. Şuraları da kenarları da yap. Şimdi yolu istediğim gibi büyütebilirim, küçültebilirim. O konuda sıkıntım yok hocam. Çünkü buraları hallettik. Şöyle şuraları da yap. Şuraları da yap. Tamam, çok güzel. Şuraları da şöyle yapalım. Yap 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 yap. Oh mis, tamam. Şurayı da şöyle yaptık mı? Tamam, güzel. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Sen şurada dur. Sen gel hocam. Şöyle yapacağız. Neredesin kardeşim? Grader. Bak ismini unutmadım bak. Grader. Çalıştır kardeşim. Şimdi hocam. Gel geri. Gel geri gel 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 gel. Aa ben yanlış şeyden mi? Yo, doğrusunu yapmışızdır herhalde. Bu arada yollar mollar belirleyince çok güzel olmadı mı bizim şehrimiz arkadaşlar? Yeni bir şehir yemin ediyorum yaptık ya. Şöyle bir indirelim bakalım.
İndir kardeşim. Sonda şu anda. Sonda. Ee, üçe bastım. Haydi bakayım. dört kilometre hızla gidelim bakalım. Tek tek yavaş yavaş indire indire geçeceğiz arkadaşlar. Rahat olun. Şöyle indir kardeşim. Bas kardeşim. Bas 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 bas. Hop çok güzel. Bir tur daha geleceğim. Bir tur daha geleceğim. Gel geriye. Gel geri gel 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 gel. Şöyle yapalım. Tamam. Dur. Az daha gel. Şöyle indirelim bakalım tekrardan. Haydi bakayım. Ya yine arkasında bırakıyor gibi ya. Bir bana mı öyle geliyor acaba? Neyse gel bakayım şöyle. Gidelim bakalım. Şu az bir şey daha şey yapacağım. Tamam. Kaldır indir yapıyorum ki arkadaşlar hani çünkü kalınlıktan dolayı bir de tekerler aşağı yukarı gelince bu kazıma elemanı birazcık iş görmüyor arkadaşlar. Direkt en dibe batırdığında da böyle boşluklar bırakıyor saçma bir şekilde. O yüzden böyle iyidir hocam. Şöyle hadi bakalım gidelim bakalım. Şöyle gel bakayım kardeşim. Hadi bakayım hadi bakayım olacak bu iş olacak bu iş. Yolu ne kadar büyük yapacağız acaba? Gidiyoruz ama. Şöyle gel bakayım. Aynen bak böyle çok güzel oldu mesela. Görüyorsunuz nereye kadar geldik. Hala da gidiyoruz. Çok güzel oldu. Bu mesafe güzel hocam. Bu mesafe güzel. Şöyle gel bakayım. Buraya da girelim bir tır. Bir tır. E burayı niye almıyorsun kardeşim? Heh, tamam aldı. Çok güzel. Şöyle gidelim bakalım. Tamam. Bas kardeşim. Bas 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 bas. Bas kardeşim. Çok güzel gidiyoruz. Şu an acayip güzel gidiyoruz arkadaşlar. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama. Aha dur. İçinden geçtim yanlışlıkla. Neyse bir şey olmaz. Düzeltiriz orayı. Rahat olun arkadaşlar. Rahat olun. Bizde o iş. Aa şurada ufak bir çim kalmış. Şaka mı lan bu? Sırf onun için gittim şu anda bütün yol. Ulan çim. Ulan çim. Neyse şu an çok güzel. Hala çok güzel gidiyoruz. Sıkıntı yok. Hala çok güzel gidiyoruz. Tamam. Bas kardeşim. Aa buraya çok yakın gittik ama ya. Az bir şey daha. Heh şöyle gitseydik. Neyse artık orayı da peyzajla sileriz. Şu an bu o, yol o, o kadar okey ki. Çok beğendim ben bu yolu. Siz ne diyorsunuz? Az bir şey yaptık ama <laughs> bence öz yaptık. En azından öyle düşünüyorum. Hadi bakalım. Ulan kedi. Ulan kedi. Dışarıda tam camımın altında kedi bir şeylerle oynuyor. Haşır huşur sesler çıkartıyor. Her seferinde de dışarı bakıyorum. Şaka maka harbi güzel yaptık. Şu yola bakar mısınız ya? Bir benim mi hoşuma gitti hocam? Şöyle geldik bakayım. Fazlalığını artık atar mıyız? Ne yaparız bilmiyorum arkadaşlar. Neyse gitsin bakalım gidebildiği kadar. Git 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 git. Git bakayım nereye kadar gidebileceğim. Hadi az daha gidiyor. Oha bayağı da gitti ha. Güzel güzel beğendim. K G M. K G T kardeşim, K G T. Yanlış biliyorsunuz. Ya her seferinde K G M'ye K G T diyorum ben. Ragnar abim hep benimle dalga geçiyor. Niye benimle dalga geçiyor bu adam? Bir dövün onu. Ona bir şey yapın. Laf söyleyin. Kızın ona. Pis Ragnar deyin. Tamam bir dakika şimdi.
Neredesin kardeşim? Bu yol şey değil mi? Bakayım bir daha şöyle. Heh, tamam. Şöyle gel kardeşim. Bin kardeşim şuna. Oha, önünden binmiyor. Öyle bir büyüklük. Ha, hadi bakayım, hadi bakayım. Olacak olacak. Az daha indirdim. Fazla mı indirdik acaba ya? Yo, aslında ideal şu anda. Aynen. Şu anda gidiyor. Çok güzel. Aa, neredeydi lan orası? Düzelttik mi orayı? Oha. Ne ara lan? Helal olsun lan bize. Biz galiba bu, biz bu işi biliyoruz hocam. Biz bu işi biliyoruz. Tamam. Hadi bakayım, az daha git, az daha git. Şuraları birleştirelim lan. Hadi lan birleştirelim lan. Güzel, çok güzelsin, çok güzelsin. Tamam. Tamam, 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 tamam. Çözdük biz bu işi arkadaşlar. Rahat olun, çözdük biz bu işi. Aramızda kalsın ama kazanıyoruz arkadaşlar. Şöyle gel bakayım. Hadi bakalım, az daha gidelim. Az daha gidelim hocam. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bas kardeşim, bas kardeşim. Tamam. Allah, bir oyun drop yedi. Ne oldu lan orada? Neyse. Gel bakayım. Bu ileriye kadar da gidelim. Şöyle. Hop, burada durdum. Burada dur kardeşim. Kaldır. Şöyle bir şey yapmak istiyorum. Şunu böyle döndürsem ne olur hocam? Şöyle yapsak. Çok da güzel olur hocam. Çok da güzel olur. Tam da istediğim gibi oldu şu anda. Acayip beğendim şu an. Tamam. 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 Çok güzel. Hocam. Yolumuz enfes olmadı mı peki? Kala, şurada da bir kepçe var. Bir dakika. Şunu da, şunu da almak istiyorum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Zaten şu şey görüyorsunuz arkadaşlar. Hani şuradaki fazlalık oldu falan derseniz e, yolun kenarındaki taşlar, onları peyzajla halledeceğiz. Orasında sıkıntı yok hocam. Orası hallolur. Siz rahat olun. Dur. İçeriden almayalım da içeriden alırsak kötü olabilir. Tamam. Güzel kardeşim. Kaldır. Kaldır. Şunu da dökelim hemen şuraya doğru. Hop. Boşalt, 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 boşalt. Tamam. Çok güzel. Şuradan bir tur daha denesek mi ya? Bak şurası biraz açık kaldı bak. Burayı fazla beğenemedim. Gel geri bakayım. Gel geri. Gel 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 gel. Tamam. Heh, tamam. Ee, heh, tamam ilerletiyor. Tamam tamam dedim bir an ne oldu? Ne oluyor falan dedim de sıkıntı yokmuş. Ee, ilerletmedi. Niye ilerletmedin hocam? Hadi sene birader. Allah. Delirirsin ya. Oo, çok kötü yaptım. İçinden geçtim arkadaşlar yolun. Neyse artık burayı da <laughs> görmezden geliverin diyeceğim. Ne diyeyim. Deus'ta az bir şey daha oradan bir şey. Deus'ta az bir şey dökelim arkadaşlar oraya. Çakıl mı artık taş mı neyse artık o. Evet. Hidromeyi de o sırada devirelim. Çünkü gereksiz bir şey yani hidromek. Ne gerek var arkadaşlar lütfen. Şöyle gel bakayım. Gel bakayım gel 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 gel. Şuraya az bir şey boşaltayım ben.
Tamam, yeter. Fazla boşaltmaya gerek yok zaten. Diğer taraftan geldiğimiz zaman burayı büyük ihtimalle halletmiş olacak bu şey grader. Bakayım, deneyeyim. Gidelim bakalım şuraya doğru. Kaldır şunu da, yani yolda giderken sıkıntı çıkmasın hocam. Gel bakayım geri. Gel geri, gel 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 gel. Gel ileri. Abi bu da dönmüyor ya. Koskoca makine zaten dönse sıkıntı. Şöyle gel bakayım. Tamam. Allah belanı versin ama ya. Az bir şey indirdim hemen indirdi ya. Of of. Neyse şöyle düşünelim. En azından burası oldu. Öyle düşünürsek bence güzel bir. Arkadaşlar bence ne yapalım biliyor musunuz? <laughs> Bu videonun sonuna gelelim. Ya da dur bir dakika ya. Neredesin kardeşim? Deus neredesin? Motor çalıştır. Gel geri. Bir tur daha şuralara doğru götürelim de ondan sonra bitirelim ya. Aynen öyle yapalım. Hadi bakayım bas kardeşim. Bas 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 bas. Haydi bas bas bas. Oha çekmiyor lan Deus'a bak. Allah Allah. Niye çekmiyor lan bu? Buradaki otları da bir peyzajla silmek istiyorum. Sonra üstünde falan kalır. Ben nefret ederim öyle şeylerden. Hocam şöyle şunu da bir silelim mi? Şunu? Heh, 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 şöyle. Şöyle sil kardeşim. Sil sil sil. Sil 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 sil. Tamam. Güzel. Çok güzel. Hadi bakalım dökelim şuraya birazcık. Ufaktan dökelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Şöyle C T R'yi yaptım. Bakayım ne kadar. Ha, bas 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 bas. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Görüyorsunuz arkadaşlar. Eğer diğer Romuk'ta böyle olsaydı bu kadar uğraşmaya <laughs> gerek yoktu. Evet arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Ben bu yolu yapıp da mı gelirim artık bilmiyorum. Bakarız bir şekilde. Hoşçakalın.